Merhaba Disket Kutusu takipçileri. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Sanki başka birden geliyormuşsun gibi.
Olsun.
Dedik ki bugün bu video zannediyorum bayram tatili içerisinde tatlı tatlı ondan sonra dinlemelik.
Tam böyle bayram öncesi aynen. Hı hı.
Şöyle biraz keyif almalık.
Umarım.
Hayata dair bir video çekelim dedik ama tabii ki merkezimizde olan oyunlardan uzaklaşmayacağız. <laughs> Şimdi sen sana dedin ki yani en çok keyif veren oyunlar en zor oyunlardır. Çok zor oyunlar başarıldığı zaman çok büyük keyif verir. Verir. Şimdi şu demek olmasın tabii ki. Yani mesela basit oyun ne diyeyim? Yani gündelik oyunlar. Ondan sonra senin bahsettiğin konfor oyunları. Artık ezberlemişsindir ama 20. kere oynuyorsundur falan konfor oyunları.
Evet.
Bunların verdiği keyif ayrı. Ama böyle bir şey başarma hissi, söktüm aldım hissi en çok herhalde Souls-like oyunlarında var.
Hı hı. Ve bu aslında altı o kadar derin bir cümle ki dedin ya zor oyun aslında daha iyi diye. Hayata böyle şak diye koyabileceğin bir cümle aslında bu. Yani oyunu dertle değiştir. Zor derdi aşmak seni daha çok sen yapıyor falan ya. O yüzden bu gerçekten de Souls-like çok iyi ya. Sağ ol abi.
Çok <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Toparlayamadım ama gerçekten ne demek istediğini anladım.
<laughs> Yok, yok lan yok doğrusu. Ha şöyle hani geçen hani Souls videosunda dedik ya neden seviyor insanlar ya biz neden seviyoruz, neden bu kadar iyi falan.
Hı hı. Hı hı.
Tabii oradan o konuyu hayata ölçeklediğin zaman da baktık ki aynı şeylerden konuşabiliyorsun aslında.
Evet.
Yani zor eşittir zor bir şeyi başarmak eşittir böyle insanın kendini gerçekleştirmesine belki bir tık daha, bir santim daha adım adım gitmesine bir ya böyle her böyle hayatını yani gençlikten böyle orta yaşlılığa kadar kendi eksenini idame ettirmeyi tercih etmiş olan her insanda benzer desenlere rastlıyorum bu arada.
Evet. Evet.
Tabii insanı yanlış anlamasınlar. Yani bu bir işte abi tavsiyesi, yok bu doğrudur, şu yanlıştır. Ben biliyorsunuz yani beni tanıyanlar bilir. Benim kendi kişisel deneyimlerim, kişisel çıkarımlarım doğru olan budur, şu kesin doğrudur, defaktosudur bu işin demem yani.
Diyemez.
Diyemem, ben diyemem. Hani hayat en azından bu işin doğrusu budur demememi sağlayacak kadar beni humble'laştırmıştır yani hayatta yaşadıklarım. Dolayısıyla genelde böyle bir şey konusunda, herhangi bir konuda böyle temel, böyle kesin değişmez yargıda bulunan insanlar bana çok inandırıcı gelmiyorlar genelde. Yani mutlaka şey olabiliyor. Tabii ki evrensel etik, evrensel ahlak, ne bileyim evrensel estetik şeyler elbette ki değerler, sabit evrensel gerçek tabii ki vardır.
Nesnel bazı gerçekler var evet.
Ama mesela oyun gibi ondan sonra son derece subjektif olabilecek konularda, film, edebiyat, ondan sonra son derece böyle kişisel beğenilerle ilgili olabilecek konularda bile budur falan diyen arkadaşlar görüyoruz. Ama ben hani kendi adıma çok ciddi alamıyorum. Yani mutlaka bir etraflıca araştırmak gerekiyor önermeleri. Dolayısıyla burada şey gibi algılanmamak lazım. Yani hani zor böyledir falan. Şimdi zoru tanımlamak lazım bence ne olduğunu.
Bir de bunu romantize etmemek lazım bence.
Atıyorum. %100 katılıyorum sana. Şimdi atıyorum şu değil mesela. Ya biz çok zorluktan geçtik, çoluğumuz çocuğumuz da geçsin falan. O değil yani. Şimdi şöyle, şimdi ben belli başlı atıyorum, benim atıyorum önceki İş deneyimlerimde kötü patronlarla çalışmışım. Ne bileyim fazla mesaim yatmamış, sigortam yatmamış, eksik yatmış, şu bu falan filan. Şimdi siz de çekeceksiniz demek değil bu. Yani ben yanlışa maruz kaldıysam sen de o yanlışa maruz kalacaksın gibi bir şey yok. Yani ben yanlışa maruz kaldıysam benim düzeltmem lazım onu.
Bunun tam tersi bizim toplumda çok daha güçlü, daha palazlanmış bir anlayış bu arada.
Anlatabiliyor muyum dolayısıyla? Mesela evet, şeye hiç inanmıyorum.
Ben çektiysem sen de çekeceksin.
Ben ona hiç inanmıyorum mesela. Benim akademik hayatta, akademiden böyle tiksinerek ayrılmamı sağlayan bir konuydu o. Bizden önceki nesilde yetişmiş akademisyenler nasıl kültürel kodlarla yetiştilerse yani bir işkenceye dönüşüyordu artık o. Yani iletişim kuramıyorsun, sağlıklı iletişim yok. Sadece böyle son derece primitif egolar ve duygularla hareket ediliyor falan filan. Biz de duygularımızla hareket edelim. Dövelim sizi o zaman. <laughs> Motora geçiyorsun ondan sonra yani. O kadar anlamsızlaşıyor veya aşağılanıyorsun ediyorsun falan. Dolayısıyla ben bu zorluklardan bahsetmiyorum. Yani bence böyle toplumun altını dinamitleyen insan kaynaklı saçma sapan şeylerden arınmamız lazım hatta.
Bence de.
Yani ben çektiysem gençler çekecek. Biz ne kadar çok zorlandık. Tamam senin zorlandığın o zorlanmayacak işte. Onun zorlukları başka bir seviye olması lazım ki nesilden nesile bütün bu saçmalıklar aktarılmasın yani. Ya benim ilk patronum mesela, ilk çalışma hayatına başlayan patronum şeker hastası, korkunç sinirli bir adamdı.
Çok iyi anladım.
Çok korkardım ondan mesela. Şimdi geçen şeye baktım, hani bana çok emeği geçmiştir. Ama ben 97 işte 97-98'de ilk çalışma deneyimi sahibi oldum. Şimdi baktım geçen gün E-Devlet'ten benim resmi emekli olmama 197 gün prim kalmış mesela, tamam mı? Tabii şimdi EYT'li oluyorum ben bu durumda.
Gerçekten mi ya?
<laughs> Literally. O patronum mesela yani bir gün giriş çıkış yapsaydı bugün emeklilik hak kazanabiliyordum. Olmazdım gerçi emekli. Çünkü bu yaşta da emekli olunmaz yani 40-41 yaşında. Sonra bu benim kendi kişisel görüşüm. Başkası başka bir şey tercih edebilir. Saygı duyuyorum. Bak onu demek istemiyorum. Yani benim yaptığım en doğru diye bir şey. Bu benim kendi kişisel görüşüm.
Hı hı.
Yani 40 yaşında da emekli olma. O ne yapacaksın abi 40 yaşında emekli olup? Sen yani oturdun yani çürümeye başlarsın yani, tamam mı? İşleyen demir ışıldar. Her zaman buna inandım.
Hı hı.
İşin başka bir boyutu yani zor şeyleri başarmak, zoru başarmak. Hani RPG oyunlarında level cap vardır. Hep o level cap'i kırarak gitmek işte bu zor kısmı.
Böyle insanın kendisini anlayış olarak oturtması, ben şu an zorlanıyorum ama günün sonunda bir ışık var demek de çok zor. Ya benim için süper rahat bir çocukluğum olmadı ama her zaman şunu yapamadım yani. Hatta hiçbir zaman belki de. Konfor alanındayım. İşte 20-50 LoL mu oynadım? Tam 21. elimi atacağım. Aynı diziyi bir daha izleyeceğim. Hiç konfor alanımı hiç kıramadım ve zor şeyleri başarma arzusu ve akabinde gelen o ya ne güzel ilerliyorum ben şu anda bir gelişim içerisindeyim deme şeyi hiç gelmemişti bana.
Ya 20'li ya şöyle 20'li yaşlarda çok bende de öyle değildi yani.
Yeni yeni geliyor. Ama 20'li yaşlarda kimler neler başarıyor?
Bende de öyle değildi.
Onu görünce bu sefer daha da kendimi aşağıya çekiyorum.
Ama bence bu bir yanlış olan şeylerden bir tanesi. Yani reçete olarak söylüyorum. Bir kere niye çıta, benchmark başkasından? Şimdi bir kere şuna da kesinlikle karşıyım. Benim zorluklarım senin zorlukların döver. Herkesin kendi içinde bir iç dünyası var.
Ama içten içe demiyor musun? Ya seninki de dert mi? Hani özellikle bizim üst kuşak bize diyor ya.
Abi ben desem de bunun bir karşılığı yok ki. Elbette ki senin çektiğin çile de bir gerçek bir çile. Yani kendi konjonktürün, kendi kontekstin içerisinde sen de bir çile çekiyorsun yani. Ben bunu küçümseyemem yani.
Herkesin derdi kendine.
Benimki çok büyüktü, seninki. Şimdi ben de şey yapmadım yani. Hani Auschwitz kampından kaçıp da bir aile kurmadım yani.
Hep daha beteri var diyorsun.
Her zaman daha beteri vardır. Yani şimdi dolayısıyla burada şey yarıştırmamak lazım. Dertleri, tasaları yarıştırmamak lazım kimseyle. Aynı şekilde başkalarının iyi ya da kötü olduğu noktaları da başkalarından benchmarklamamak lazım.
Hı.
Ta hep kendin olacaksın. Yani bu gerçekten kendime sunduğum en iyi reçetelerden bir tanesi oldu. Ben de çok iyi çalıştı. Ben dünkü halimden iyi miyim? İyiyim.
Bu sorunun cevabı hep iyi miydi mesela?
Bu.
Ne kadar süre?
Better than... Hayır canım tabii ki. Ya şöyle bir şey var zaten. Böyle konfor alanından çıkmak, kendini zorlamak her gün, her dakika gerçekleştirebileceğin bir şey değil. Bunun için her gün kendine savaşıyorsun. Yani bu bir kere de firmware update'i geldi. Bundan sonra hep böyle yukarı gideceğim diye bir şey yok ki.
Asla çalışmıyor. Her gün ona o kararı verip daha kötü oluyor.
Gidiyorsun. Abi şöyle bir deneyim o ya. O yani kendimi geliştirmem lazım. Tamam hadi bakalım nasıl geliştireceğiz kendimi? Ya bir gün çıkarsın, bir gün inersin, bir gün çok yükseğe çıkarsın, ertesi gün aşağı çakılırsın. Bu böyle bir şey. Yani çünkü bir karakter inşa ediyorsun. İnşa ettiğin karakter bir günde yıkılıp tekrar inşa etmeni gerektirebilir zaman zaman. Kendine olan inancını kaybedebilirsin. Boşuna kürek çekiyorum diyebilirsin. Bunlar her insanın yaşadığı şeyler. Çok normal.
Çözümün ne peki? İstikrarlı devam etmek. Düşsen de.
Bunu çözmeye çalışmak yerine bununla barışıp, ya karakter bu, ineceksin, çıkacaksın, bir gün çok iyi hissedeceksin, bir gün çok kötü hissedeceksin. Böyle bir şey. Dolayısıyla gri alan, yani siyah beyaz yerine daha gri alanlarda gezmek lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bunlar, yani bir yerde kendimden çok sıkıldım. Hayatımda bir şeyler yanlış gidiyor. Bir şeyler çok ezbere oturdu artık. Yani ve çok fazla aynı döngü olmaya başladığı zaman zaten zihin rahatsız olmaya başlar bundan bir süre sonra. Ah, ne lan bu dünün aynısı demeye başlarsın. En temelden başlayayım. Yani böyle tamamen insanın çaresiz, isteksiz, motivasyonsuz istediği bir sıfır noktası vardır. Onun altı da vardır.
Ben oradayım şu an.
Buralardan çıkışın en büyük yolu, tamam mı? Etrafını toplamak. En mikro ölçekte. Mikro ölçekten makro ölçeğe bir etki istiyorsak mesela burada fiziksel düzenden bahsediyorum.
Fiziksel bir düzenden mi bahsediyoruz? Odanı topla.
Odayı topla. Kışlıklarını, yazlığını ayır. Tamam, odanda arşiv varsa mesela bir not arşivi, efendime söyleyeyim gündelik, bunları toparla, istifle, şey yap. Hemen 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 aynı dakika içinde çok daha iyi hissetmeye başlayacaksın.
Çok ilginç bir şey diyorsun.
Tamam mı? Çünkü bu şöyle bir kartopu efekti gibi yavaş yavaş kendi hayatındaki şöyle bir şey yapıyorsun. Kendi hayatına bir diagnostik çekiyorsun aslında bunu yaparken fark etmeden.
Teşhis koymak.
Tabii teşhis koyuyorsun yani. Sonra bakıyorsun diyorsun ki aa evet çıkabiliyormuşum ben buradan. Mesela benim hani hobi diyorsun ya mesela işte oyun oynarken oyun oynamak benim için artık hobiden başka bir şey. Bir sonuçta hobi değil artık o ya.
Benim için de öyle.
Tabii hala bu dünyadan kaçmamı sağlıyor benim oyun oynamak.
Hı hı.
Ama bu demek şey demek değil yani benim için artık benim en büyük hobim ev işi yapmak abi. Öyle söyleyebilirim.
Allah Allah.
Bana en çok rahatlatan, bulaşığı yıkarım. Karıma sorabilirsin. <laughs> Bulaşık yıkarım, çamaşır yıkarım, ev toplarım ve bunu yaparken çok büyük keyif alıyorum. Çok. Mesela bizim çoluk çocuk yazlığa gider abi. Eve geldikleri zaman mesela bizim yardımcı ablamız der ki vallahi Faruk ben mesleği bırakıyorum diyor yani. <laughs> O kadar keyif alıyorum yani bunları yapmaktan. İşte bunları bulmak hani senin aslında yaptığın her aksiyonun vücutta bir nörokimyasal karşılığı var sonuçta. Sana bir şey hissettiriyor. Bunu yapmam lazım. Evet. Şimdi etrafını toplamaya çalışmak, kontrol edebileceğin noktaları yavaş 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 böyle asesini yapıp evet aynen öyle, tamam mı?
Bir objektif tamamlıyorsun aslında oyunda oynarken.
Sonra yavaş yavaş şimdi ben bunu mesela mücadele sporları benim için. Ondan sonra tamamen ruhumla iç içe geçmiş bir hayat tarzı benim mücadele sporları.
Hı hı.
Yıllardır böyle. Ya bu başkası için mesela balık tutmak olabilir. Tamam mı?
Hı hı.
Bu başkası için resim yapmak olabilir. Herhangi bir şey, taş boyamak olabilir. Bunları keşfederek buluyorsun. Tamam mı? Ve yavaş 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 aslında iyi vakit geçirmeni sağlayan, boş vaktini, kafan boş, iyi vakit. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani çok boşsa mesela gündemin, bu sefer insanları düşünmeye başlarsın abi. İnsanları kurmaya, insanları kurmaya başlarsın. Benim çok tanıdığım var böyle mesela. Tamam mı? Yani konuşursun, edersin, şey yaparsın ama zannediyorum ki mesela gündelik hayatlarında boşluklar var. Yani orada mesela yani boş kalan insan sürekli dert üretip insan düşünür abi.
Ben.
Tamam mı? Yani kafada. Dolayısıyla kafanı meşgul tutmak, anlamlı bir şekilde meşgul tutmak abi. Spartan kanununda olduğu gibi günlük hayatın içerisinde mutlaka discomfortlar koymak çok önemli bu noktada. Yani rahat ettirmek dediğin şey aslında seni kansere yakalatan bir şey. Kötü hastalığa yakalayan bir şey. Yani insan sadece keyif peşinde olduğu zaman büyük depresyona girer abi.
Hı hı.
Her zaman. Sadece keyif peşinde, yani içki, işte sosyal, hedonistik yaşam bir insanın yaşındaki en büyük katili.
Hedonistik bir yaşam.
Tabii ki keyif olacak, tabii ki şey olacak ama kesinlikle kendi zihnini şeyle rewire etmen lazım. Ödül ve ceza mekanizmasıyla.
Hı.
Çok zengin de olabilirsin. Yine aynı şey geçerli. Yani dededen, babadan böyle şeylerin olabilir. Aynı şey geçerli. Yani her bir yaşam deseni için bunun geçerli olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Bunu bir psikoloji seansına çevirmek asla istemem ama
Yok değil tabii ama ayaksı.
yani benim gibi çok fazla izleyen olduğunu bildiğim için de bir abi kardeş gibi ya birazcık.
<laughs> Bir de kaçırmayalım işte. Ah.
O yüzden mesela şunu paylaşmayı çok seviyorum.
Estağfurullah.
Sen dedin ya ev işi beni çok rahatlatıyor diye.
Hı, çok rahatlatıyor.
Ben her zaman konfor alanında çok memnun olan olduğunu sanan biri olduğum için böyle mesela oyunlar sen dedin ya benim için hobi değil.
O bir illüzyon olabilir.
Benim için sadece kaçış psikolojisiydi ve sadece kaçmam gerekiyordu.
Hı hı.
Daha sonra o bağımlılığa dönüşen bir şey oldu.
Hı hı.
Çünkü o boşluğu onunla kapatıyordum. Sonra abi şunu fark ettim. Yani gerçekten insanın hayatta kendisine küçük zorluklar enjekte etmesi gerekiyormuş.
Hı hı.
Bu da çok ilginç bir şekilde oldu. Patronumsun edemiyorum. Türk oyun sektörü belgeselinin çekimlerinde böyle Ankara Kuşlu Park'ta geziyoruz. Kuğulu Park mı?
Kuğulu Park.
Orada da ya işte bilmiyorum anneme çok düşkünümdür. Allah'ım anneme benzeyen bir kadın var tamam mı?
<laughs> Hatırlıyorum onu.
Ve çok kötü görünüyor orada. Hani işte nasıl diyeyim düşkün bir durumda diyeyim.
Evet.
Ağlamaklı oldum, çok kötü oldum böyle. Yani zaten her şeye çok çabuk düşen biri olduğum için.
Evet. Hı.
Sen dedin gel bakalım dedin şöyle. Sen bir yürüdük şey dedin yani hayatta her zaman ön saflarda olacaksın.
Evet. Hı hı.
Ve ön saflarda olacakken ya bu hem fiziksel hem mental açıdan gerçekten böyle bir duvar gibi olman gerekiyor. Bu demek değildir ki şefkati çöpe at.
Evet.
İşte böyle bence bir erkek birazcık da böyle hafif tender olmalıdır. Yani böyle şey olmalıdır.
Kesinlikle.
Onu da çöpe at. Hayır, hepsinin olduğu bir şekilde bir duvar olman lazım. Bunun da yolu dedi işte mücadele sporudur veya başka bir hobidir öyle geçer dedi. Tamam mı?
Zorlanarak oluyor çünkü.
Aynen öyle. Hakikaten öyleymiş. Yıllardır evimin önünde boks salonu vardı, spor salonu. Hiç düşünmemiştim. Döndüm belgeselden yazıldım.
Hı.
Kendim için verdiğim en iyi karar.
Evet.
Yani o da şunu da romantize etmeyeceğim bu arada. Yüzüme yumruk yedim, dövüşüyorum. Asla yani boksa gittikçe şimdi Allah jiu-jitsu yapıyorum. Çok süper bir şey yapmaya çalışıyorum diyeyim. Şunu fark ettim. Daha aslında sakin oldum. Daha böyle o içimdeki boşluğu böyle insanlara çatayım, metroda böyle geziyordum falan hiç.
Tabii ki. Evet.
Daha böyle böyle şey biri yaptı ve ben şey oldum. Ya mesela metroda oturmuyorum artık. Abi. Merdiveni çıkıyorum falan.
<laughs>
Anladın mı? Diyorum böyle zorluk enjekte etmeyelim. Canım hamburger çekiyor. Yok hamburger yemeyeceğim.
Evet.
Pilav var evde.
Çünkü zorluk en zor başarılan şey kendine söz geçirmek.
Heh. Ve böyle olunca tembellik yaptığım zamanlarda da suçlu hissetmemeye başlıyorum.
Hı.
Artık mesela oyun oynadığımda hak ettim ya bunu diyorum yani.
Evet.
Şimdi çok güzel her şey o yüzden. Ama bazen yine insan düşüyor ve o düştüğüm zamanlarda da diyorum ki ben biraz daha yatayım ya.
Düşer. Çok normal abi.
Aurelius diyor ya bazen şey çok tatlı gelir.
Resetli.
Evet ne o yorgan çok tatlı gelir. Ama her gün o yorganı atıp kalkacaksınız.
Evet.
Ben kalkamıyorum bazen Faruk abi.
Konu çok normal. Sonuçta Marcus Aurelius'un üzerinden 1600 sene geçmiş yani aşağı yukarı. O zaman da koysunlara bakarım Marcus Aurelius'un karşısında bir PlayStation 5 Cyberpunk.
<laughs> Değil mi abi?
<laughs> Düşünsene o zaman da Marcus Aurelius abi gidin la başımdan falan olur.
<laughs>
Bir onunla sınansın bakalım.
Çünkü çok cezbedici artık her şey.
Şimdi şöyle cezbedicilikten ziyade abi zor olan kısım şu.
Hı.
İnsanın kendine söz geçirebilmesi çok zor bir şey.
Çok zor bir şey.
Can mı vücut istiyor. Oyun oynamak ister, kebap ister, baklavasını ister, şunu ister, al işte şey ister. Bunu kesip kendine şöyle olabilir mesela. Yani şimdi bunların hepsi, bu bahsettiğim şeylerin hepsi kendimize söz geçirmek, kendimizi disiplin edebilmek. Çok küçük böyle mikro ölçeklerden başlayıp çok makro ölçeğe kadar büyüyebilen bir şey bu. Ne kadar orada kalırsan, ne kadar consistent şekilde burada ilerlemeye kararlı olursan.
Hı.
Bu şu demeye çalışıyorum mesela. Yani şimdi can oyun oynamak istiyor. Yani o yemek yemek istiyor falan. Şimdi ben 112 kiloya gelmiştim. Daha önce anlatmıştık bunu işte Sinan. Yani 112 kilo abi ne demek yani? Bu canımın istediği her şeyi her zaman yiyebilirim. Çünkü iş çok çalışıyorum. Çok stresli bir işim var. Ben de yemekten yana kullanıyorum şeyimi noktasında. Böyle yaklaşık 4-4,5 senem var böyle 112 kilo. Dedim işte gece sonra yani bir anda kesmek onu. Yani bir anda bıçak gibi kesmek mesela. Şimdi tabii ki yani zart diye şekerin düşüyor. Çok başın ağrıyor. Çok aç hissediyorsun.
Yoksunluk çekiyorsun.
Yoksun çekiyorsun. Gece hiç, hep söylerim bunu yani. Gece böyle hamburger resimlerine bakarak uyuyordum yani. Tamam mı? Böyle bu şekilde. Şimdi bunlar küçük şeyler bunlar. Bunlar mikro ölçekte şeyler yani. Şimdi bunu kendine söz geçiriyorsun ya. Bu sefer ne oluyor ki? Öz saygı kazanmaya başlıyorsun kendine karşı.
Hı.
Kendine daha çok değer vermeye başlıyorsun. Bak bunlar pasif progression'lar. Böyle hani RPG, tabii RPG oyunlarında böyle aktif hani cooldown olan bir şey değil ki bu.
Yukarıda böyle şey çıkıyor. Evet.
Aktif yetenek değil. Pasif bu. Hep var bu.
Elimde trinket taktın şu an aslında yani.
Tabii.
Öz saygın artıyor.
Dedim ki ya ben, çünkü çok zor bir şey ya. Bak bunu tutarlı yapmak çok zor bir şey.
Bayağı zor bir şey.
Yani ama bu sefer de ne oluyor biliyor musun? Kendini duyduğun saygıyla bu yemek yemeye verdiğin önem yer değiştiriyor. Hafif hissetmek, güçlü hissetmek, spor. Bu sana vermiş olduğu o hissiyatla yemeğin verdiği anlık hissiyat yer değiştirmeye başlıyor. Bak bugün ne oluyor? Şimdi yıllardır işte bir sürü sakatlığım oldu, şu oldu, bu oldu. Hani bu son yaptığım spor olan jiu-jitsu, daha önce de yıllar boyu hani amatör de olsa boksla uğraştım. Sonradan yani 10 küsur yıldır jiu-jitsu yapmaya çalışıyorum. Şimdi mesela bayram geliyor abi. Canım istedi her şeyi yiyorum ve hiç kilo almıyorum mesela. Çünkü oradaki kartopu efektini bir kere başlattın. Metabolizm hızlandı. Tamam mı? Yavaş değil artık. Yani depolamaya ihtiyaç duymuyor. Kilo almıyorsun. Ben oturuyorum. Yani yapmayın böyle bir şey de yani. Mesela baklavayı çok severim ben.
Ben de.
Ondan sonra atıyorum yarım kilo yiyebilirim yani. Ondan sonra üst bir duble İskender'in üstüne falan. O zaman kilo almıyorum mesela. Ondan sonra bunu böyle bir hafta boyunca böyle yapsam da kilo almıyorum mesela. Bir kilo bile almıyorum. Ama bu tabii şöyle oluyor. Yani bu kartopu efekti sonucunda gerçekleşebilen bir şey.
Pasif trade oldu o senin RPG karakterinde.
Tabii pasif trade olur mesela. Ondan sonra yani bu bir yere vardırıyor seni mutlaka. O nedenle evet motivasyon düşebilir zaman zaman. Her günde her şeyi çok böyle güle oyna yapamayabilirsin. Birçok şey üzebilir, sıkabilir, umutsuzluğa kay. Bunları herkes yaşıyor. Onu söyleyebilirim. Yani çok genel geçer bir insan şey ama bizim işimiz herkesle değil. Bizim işimiz kendimizle.
Evet.
Dolayısıyla kendinle mücadele noktasındaki bu hisleri bastırmak. Nasıl bastırmak? İşte bir içeyim de bir rahatlayayım veya işte ne bileyim vurayım şuradan 20 saat şey. Bu da bir çözüm olabilir, tamam mı? Ama bunu artık bir kere yaparsın, iki kere yaparsın. Her gün depresyonunu bu şekilde çözemezsin.
Sürdürülebilir bir şey değil. Evet.
Bunun bir yerde bir kırılıyor olması lazım, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız abi? Yani ve şeyi yapman gereken, yani tam olarak yaptığın şeyin tersini yapacaksın. Nedir mesela?
Hı.
Benim bulduğum çözüm işte buna bedensel olarak zorlanmak oldu. Çünkü buna alışmışım yıllar çocukluktan beri. Hep spor vardı, hep yüzme vardı, hep müsabık sporlar vardı hayatımda. Tekrar bunu aktive etmek beni mesela tamamladı. Onu söyleyebilirim. Peki bu sene bu kadar zaman içerisinde sen de bunun bir kısmına şahitsin. Yani sakatlık oluyor, çocuklar, işler, şunlar bunlar falan filan.
Tabii abi her tarafı morarıp geliyordu ve yoğunsun.
Dolayısıyla inişi var, çıkışı var, çok kötü hissettiğin zamanlar var falan. Ama bir yerden sonra bakıyorsun ki evet bu hayatın ta kendisi. Yani sürekli çıkmak, sürekli inmek diye bir şey yok. Böyle gidiyorsun, geziyorsun.
Ki şey yaşadığın oluyor mu? Çok iyi olduğunu bildiğin bir şey vardır elbet her zaman. Herkesin belki de ya da herkes o yoldadır ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mesela senin jujutsudur diye tahmin ediyorum.
Hı
Belki şu an değil ama ya da belki de şu anda da ya ben Ben bunu da bilmiyorum.
hı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Elbette ki. Elbette ki zaten. Zaten tabii ki adına Plato diyorlar bunu.
Kendini topyekün sorguladığın...
Sadece bu anlamda söylemiyorum yani. Bu bence herkesin ya sağlıklı bir zihnin olması gereken bir diagnostik olduğunu düşünüyorum bunu.
Hadi ya.
Çünkü şöyle bir şey var.
Ama çok zarar veren bir şey bünyeye, öz saygıya.
Neden? Neden?
Onu çünkü büyütüyorsun kafanda. Ben hakikaten bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İyi olduğum şeyde bile iyi değilim aslında. İyi olduğumu sandığım.
Imposter sendromu diyorsun sen.
İşte imposter sendromu. Aynen öyle.
Abi şöyle imposter sendromuna varmıyor benimkisi. Ama şey olur tabii ki canım mesela yani ben 41 yaşındayım artık. 41 yaşında eskiden hani daha hızlı, daha kardiyoya yönelik bir hani dövüş stilim vardı. Şimdi daha böyle bir yaralanmış tank gibi hani anladın mı? Hani ağır, <laughs> güçlü ama kardiyo aşağılarda böyle yerlerde.
Ama kendini sorgulamıyorsun öyle bir şeyde.
Dolayısıyla ya şöyle oluyor tabii ki. Yani şimdi sen ben 10 küsur yılımı veriyorsun ondan sonra. Senden çok daha sonra başlamış yani 4 senelikte 5 senelikte seni alıp geçebiliyorlar.
Ha.
Tamam mı? Bu çok normal bir şey. Böyle de olması lazım zaten. Teknik olarak, kardiyo olarak, şey olarak. Kapışıyor musun? Kapışıyorsun elbette ki. Ama oralarda yani o kadar dinamik bir spor yapıyorsun ki. Abi şu var. Bir de şöyle düşün. Yani eğer zorlanıyorsan eğer, tamam mı? Doğru bir şey yapıyorsun demek.
Evet. Katılıyorum abi ya.
Buna şöyle bakmak lazım. Yani zorlandığın açıda demek ki ne kadar güzel bir şey. Bak zihni bu şekilde rewire etmen gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Ben kötüyüm demek yerine o kadar iyi olabilirim demek her zaman. Hala demek ki gidebileceğim bir yer var demek, tamam mı? Yani bunu sağladığın zaman bir kere kendinle barışık olmak, yaptığın şeyle barışık olmak, tamam mı? Benim çok sevdiğim bir film vardır mesela Cinderella Man. Russell Crowe'un oynadığı. Gerçek bir hikaye. 1920'lerde geçiyor. Ondan sonra Büyük Depresyon zamanında geçiyor. Amerika'daki büyük ekonomik çöküş zamanında geçiyor. Bu dönemde her şeyini kaybeden bir boksör Jimmy Braddock. Bu gerçek hikaye bu arada. Zamanında işte Max Baer diye ringde leşi olan bir adam dövüşmek zorunda kalıyor.
Öldürmüş bayağı müsabık rakibini.
Hı.
Hı.
Ondan sonra her şeyini kaybetmiş bir boksör. Onun geri dönüş hikayesi. Orada bir şey var. Boks organizatörü işte Max Baer'le maçı çıkmadan önce diyor bak bunun leşi var, sen de yaşlı bir adamsın artık. Yani yapma bunu falan bilmem ne.
Hı hı.
O dönüp diyor ki beni sorgulayabilirsiniz ama bu benim mesleğim diyor yani. Yani benim mesleğim, uzmanlık alanım bu ve bunu sorgulamayın bu kısmını. Demek ki anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani herhangi bir şeyde yeniliyor olman, başarısızlığa uğruyor olman, bir o yaptığın şeyi komple terk etmene niye gerekli? Burada kim kaybeder?
Yine sen kaybedersin.
Sen kaybedersin tabii ki. Sen olmak istediğin kişi, olmak istediğin karakter olmak için uğraşmaya devam edeceksin her zaman için.
Ya zaten yumruk yemek değil de kalkmak sonra.
Tabii ki abi yani şimdi şöyle bir şey var hani ben yani şimdi hocalık yapıyorum bu sporda.
Tamam mı? Bak öğrencilerim en son işte öğrencilerimiz altın madalya alıyor. Tamam mı? Ama günün sonunda atletik bir gelip seni tepettirebilir. Bundan daha doğal bir şey yok. Bununla çok barışık olmak lazım. Ne yapıyorsan hayatta, yani hangi mesleği tercih ediyorsan, ne yapmak istiyorsan elbette ki yani önünde engeller oldukça yani <laughs> oyunlarda bile öyle yani hani oyunda düşman çıkmıyorsa yani yanlış yere gidiyorsundur yani, tamam mı? Çok basit bir mantık bu.
<laughs> Çok iyi örnek.
Ondan sonra dolayısıyla yani elbette ki o engeller, bu engeller yıldırmamalı kesinlikle. Yani burada yani hayat işkenceye dönüşmemeli, anlatabiliyor muyum bu noktada?
Aslında engelleri aramalısın sanki. Evet.
Ama yine mi engel falan filan. Evet ya, çünkü bu işin güzelliği bunu aşınca zaten bir karakter inşa etmiş oluyorsun.
Evet.
Bu böyle. Atıyorum ateşi ilk bulan adam da yanmıştır muhtemelen yani.
Hı hı.
Ya yanacaksın yani illaki bir şey denerken. Ki ben de kendi hayatımda hep böyle yaptığım işler, yapmaya çalıştığım spor, iş, seçtiğim dallarda hiç önümde bir blueprint olmadı hiçbir zaman. Yani çoğu şeyi kendim böyle denemeye yanılarak, evet deneme yanılarak, yani deneyerek yanılarak birçok şey çıktı.
Hı. Kör gittin yani.
Yani bir kimseye böyle bir şey yapmadı.
Hı.
Önden spoiler vermedi yani birçok konuyla alakalı. Yani dolayısıyla aslında paniğe kapılmamak, endişe küpü olmamak lazım.
Evet.
Olmamak için de bu konfor alan dediğimiz yani gün içerisinde bir rahatını kaçırman lazım.
Hı.
Yani irili ufaklı yöntemlerle. O nedenle Souls oyunlarını çok seviyoruz dostum.
O kadar iyi açıkladın ki.
<laughs>
Mesela bir şey diyorsun, zoru aramak, engel aramak ya. Ya Souls'da yaptığın şey şu. Bir sonraki daha büyüğü arıyorsun ya boss.
Boss'u arıyorsun.
Ve gidince diyorsun ki ben bunu geçemeyeceğim.
<laughs> Geçemeyeceğim diyorsun. <laughs>
Şimdi naçizane bir yazı yazdım, sana da onu okutmuşum. O işte senin kafamı açma şeyiydi.
Çok çok güzel bir yazıydı.
Orada da mesela Fortnite oynuyorsun, Call of Duty oynuyorsun, işte bu şey gibi, tatlı yemek gibi, tamam mı, hızlı hızlı.
Çok güzel bir.
Mesela Souls oyununa girdiğin zaman kendini acıyı romantize etmemeye çalışarak ama bir yandan da ya o boss'u yeneceğim diye zorlayarak şeyde bir yerdesin. O şey olabilir mesela. İşte patronuna kavga ettin. Ona verdiğin o tepki çok önemli ya. Aynı şekilde Souls oyunları boss'a karşı yenildin. Abi klavyeyi kırmamak ve bir daha denemek senin elinde. Oradaki o sebat, dayanma, işte bir de sorunu gördükten sonra soruna verdiğin tepki çok önemli ve şey oldum ya böyle. Aslında biz de bir Souls oyununda gibiyiz yani. İyi bir Souls oyununda tabii ama. Yani Dandiği çok kötü oluyor çünkü o yüzden. O konuda o kadar benziyorlar ki birbirlerine.
Evet. Ve bence uyandırdığı kimyasal reaksiyon da öyle, biliyor musun?
Çok benziyorlar abi. Çok aynı ki. Mesela bir iş çıkıyor, ah diyorum mesela Faruk abi bana bir iş pasladı. O beni öldürdü abi bu arada.
<laughs> Hangisi?
Yatırım videosuydu abi. Çok ağır bir işti.
Ha! <laughs> Çok güzel iş çıktı ama.
Allah'ım ne yapacağız? Malenya işte. O benim Malenya'mdı Elden Ring'deki.
Çok güzel iş oldu ama gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Harika bir iş oldu gerçekten.
Senin sayende öyle. Evet ya, bunu açtım onu açtım. O mutluluk gerçekten aynı kumaştan mutluluk. Aynı kimyasallar salgılandı yani.
Şey çok ilginç değil mi ya? Bak bu kadar oyun oynuyoruz abi.
Ne konuştun? Hı.
Yani böyle bir sürü, hani benim mesela takıntım olan bir sürü oyun var falan ama hiçbiri gerçekten bir Souls bu.
Hı hı.
Yani Bloodborne'da yendiğim bir boss'ta aldım. Keyfini vermiyor ya. Bu tamamen nörokimyasal bir konu yani, tamamen aslında.
Kesinlikle ya. LoL'de penta atmışsın, şey etmişsin. Bir de tekrarlanan şeyler ya çok fazla. Öbüründe bir farklı bir şey gördüğün zaman yeni bir derdi açmanın getirdiği şey.
Evet.
Hakikaten mesela ben ama şu anda Souls karakteri olsam Böyle Elden Ring'de çıplak oluyor ya. Level 1 Prisoner. Onun gibi hissediyorum yani.
<laughs> Çok normal abi.
Mentalimin böyle bir manifesto olsaydı o olurdu diye tahmin ediyorum yani.
<laughs> Çok, çok normal. Ben de bu bayram tatilinden istifade etmek isteyen, kendini değiştirmek isteyen sevgili takipçilerime bunları öneririm.
Hı.
Yani mikro ölçekte küçük şeylerle başlayıp
Hı hı.
karakter yazılımını tekrar rewire etmek için bu ufak bebek adımlarıyla, güvercin adımlarıyla başlamalarını öneriyorum yani naçizane. Katılmıyorum sen de.
Yani benimle aynı durumda olan özellikle yaşıtlarım varsa, her şey çok kötüyse, bir o kadar kötü değil ki bahar da geldi falan, havalar da güzel birazcık ya. O yüzden çok üzülmemek ve birazcık kendinizi zorlamak.
Yani.
Hatta belki bunu da biraz romantize etmekte fayda var. Bana çok iyi geldi. O yüzden bilmiyorum.
Yani başkalarının dertlerini dinlemek de iyi gelir.
Bana hep iyi gelen bir şeydir bu arada. Çözüm bulamasam da bu arada.
Tabii iyi gelir ondan sonra. Hakikaten yani şöyle oluyor. Mesela uzaktan hani gelip biri böyle derdini sorduğu veya senin çocukluğunda yaşadığın travmaları sorduğu zaman hı oluyor mesela.
Hı.
Nasıl kalktın bunların altından falan. Şimdi anlatıp şey yapmaya gerek yok.
Hı.
Benim söyleyeceğim tek şey şu. Yani dertler büyütüyor insanı. Karakteri oluşturan tek şey bu. Onu söyleyebilirim.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
<laughs> Biraz kafa ütüledik bugün.
Umarım size iyi gelmiştir. Bana çok iyi geldi çünkü şahsen.
Evet.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.